Manisa'nın Soma ilçesinde on üç Mayıs iki bin on dörtte bir avuç kömür uğruna ömürlerini veren üç yüz bir şehit madencinin acısı olayın her yıl dönümünde tazeleniyor. Türkiye'yi yasa boğan olaydan sonra madenciliğe dair pek çok koşul değişirken eşlerini, çocuklarını ya da babalarını kaybedenlerin acısı ilk günkü gibi duruyor. Soma'da Eynez mevkisinde Soma Kömür İşletmeleri A Ş tarafından işletilen ocakta on üç Mayıs iki bin on dörtte çıkan yangında galerilerin dumanla dolması sonucu yaşamını yitirenler arasında Uğur Çolak da vardı. Uğur Çolak da babası İsmail Çolak gibi madenciydi. Üniversite eğitimini yarım bırakıp madende çalışmaya başlayan Çolak, kazada yaşamını yitirdiğinde yirmi altı yaşındaydı ve biri on sekiz, diğeri beş aylık iki oğlu vardı. Faciadan sonra kurulan Soma üç yüz bir Madenciler Derneği'nin başkanlığını yürüten Uğur Çolak'ın babası İsmail Çolak, altı yıl geçmesine rağmen acıyı ilk günkü gibi yaşadıklarını, her on üç Mayıs'ta acılarının bir kez daha tazelendiğini söyledi.
on üç Mayıs'ın bizim için e, yaklaşması ve acılarımızın tazelenmesi anlamına geliyor. E, hiç zaten acılarımız bitmedi, bitmeyecek de. Hep altıncı yılı e, dolmak üzere e, bizim acılarımız hala tazeliğini korumakta.